I'm finally facing it all, fearless.
Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City Stories'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diaz'ın göreviyle devam ediyoruz. Diaz.
Let me try.
Evet. Evet. Victor Vance'in Bazuka Reis'i ile beraber devam ediyoruz. Heh. Ulan önceki bölümlerde neden kapatmıyordun?
The boss had me come along in case you decided to drive off with his merchandise.
Şaka şaka.
Come on, let's get to the deal.
Anlaşmaya gidelim. Okey bro. Gidelim. Önceki bölümü izlemeyenler için anlatayım her şeyi önceden. Her şeyi baştan sona izleyin o kadar. Bütün oynatma listesini. Neyse ben ne diyeceğim? İşte önceki bölümde ne oldu? Gonzalez'le anlaşma yapmıştık. Ama uyuşturucular kaybolmuştu. Bu yüzden biz de almıştık. Lance'in paketlerini topladık.
Do you always drive this bad?
Yok kanka. Kullanmıyorum neyse. İşte Lance'in paketlerini almıştık. Sonra bir de ne diyorduk? Şaka şaka. Elbette Louise'i kaçırmışlardı. Biz de geri aldık Martinez'den. Sonra Rennie'nin görevinde de Phil için konseri koruduk. Ve Phil da ses kontrolünü yapacaktı. Ve Allah'ım taksi sus.
You drive loco.
Seni taksi. Ulan kolum kaşınıyor. Ne yapalım, havalar sıcak. Her yer bit bit. Neyse. Sonra Diaz'la tanıştık. Gonzalez'in anlaşmasını ve teknesini çaldık resmen. Bir dakika. Herhalde bu görev zorlaşacak ya. Lan yanlış yerden girmişim. <laughs> Neyse gülmeyeyim artık. Gülme. Neyse şuradan kaydedelim. Hadi ya. Heh. Çok uzun sürüyor kaydetmeler. Hem telefon kasıyor hem de şey. Eylül ayı gibi ekran kartı halledilirse belki Liberty Stories oynama şansım olabilir. Ne ya, goril gibi kaşınıyorum.
Just in time, senor. The DEA will be here any minute with our guns. Ah, get down!
Aha! Oluyor lan, tezgah mı lan bu?
Look out!
Tamam, sakin olun.
Snipers! They're all over!
Ölmedi.
The deal's gonna be ruined!
Tamam tamam.
It's Gonzalez's men!
Ya sus. Neymiş efendim? Gonzalez'in adamları mı? Vay, adam bize kafayı takmış. Neyse. Diğeri. Ay hadi. Aha. Tam. Ne? Ben diğerlerini öldürmemiş miydim zaten? Şükür yapabildim görevi. Şükür. Şükürler olsun ya Rabbi. Delirme krizine girecektim. Neyse, anlaşma tamamsa gidelim. Yine arkadaş, ben bir daha bu görevi yapmam. Bu ne? Hızlı ol.
Come on, senor. We got the guns, but we're not home free yet. Just like I said, senor.
Haklısın senyor.
Here they come.
Lan Gonzalez'in adamları.
Gonzalez is gonna die.
Gidin şuradan. Zaten sizden kanser almayayım. Video 8 dakika oldu. Diaz var ya, bu görevden az verirsen seni döverim.
Hijo de puta!
Zaten Diaz'ı tokatlamıştık Vice'de. Sonra öldürmüştük. Neyse hadi hız kesmeden. Arkadaşım delirdiğim yerleri sileceğim artık. Tayfun Erkan gibi olmayayım. Tayfun Erkan da bazen deliriyor. Drive by yap lan. Telefonla oynamak çok zor ya. Keşke bilgisayarım tamir olsaydı da öyle yapsaydım. Hayır. Hayır ya. Ya hayır. Patlamak istemiyorum. Buraya save yap. Ulan vurma. Çabuk hadi.
Kill you all! Don't screw with me, cabron!
Ya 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 pardon arkadaşlar. Delirdim şu an ya. Delirdiğim yerleri keseceğim artık. Kes. Keseyim oraları. Kesmezsem az izlenir, rezil olurum resmen. Neyse. Ama yani şöyle tutuyorum sonra diye kayıyor elimden. Ne oldu ya?
Bu kadar mı lan? Ben o kadar birkaç vuruş yapayım. Sen bu kadar mı veriyorsun Diaz? Gonzales. Vic. Benim eski arkadaşım. Senden yardım istiyorum lütfen. Lütfen. Allah Allah, adamlarını üzerimize saldın ama. Neyse. Silahlara veda. Vay. Gonzalez'in kamyonunu savun. Tamam. Hadi. Vurdum. Lan patlama patlama. Hadi. Gonzalez öldü. Ama sıkıyorum o kadar. Adamlar ölmüyor. Neyse. Tamam. Gonzalez hasarsız şekilde gidiyor. Helikopter düzgün gitse. Tamam, bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Yol engelini durdur.
Diğerleri nasıl patlaması ya? Neyse. Gonzalez bayağı hasar almışsın ya. Seni hep korumak zorundayız. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır koruyacağım. Fazla olsun. Hayır. Hayır. Bu durumda üst üste yapmam lazım ya. Gonzalez az hasar aldı. Güvendeyiz. Buradan sonrasını kayıt yap. Kayıt yapmazsam öleceğim. Ya da şuraya da yapabilirdik ya. Ağzımı böyle yaptığımda böyle bir an save oldu. Gonzalez'in girişi. Yine koruyanları savun bu sefer de. Adam gitti. Ya helikopter nereye götürüyorsun beni? Ya adamlar daha ölmedi. Nereye götürüyor? Hadi. Öldü. Öl. Öl. Hadi. Helikopteri kullananım ben. Diğer giriş saldırıya uğradı. Okey. Önemli değil orası. Biz hallederiz. Allah. Allah. Yanlışlıkla ekranı açtık ya. Hadi hadi. Dur.
Tamam. Şimdi diğer giriş saldırıda. Kaç giriş var oğlum? Korkuyorum Gonzalez ölecek diye. Ayrıca çok terledim ya. Elim bile terledi. Bu yüzden sniper'la düzgün ateş edemiyorum. Sniper'da kötüyüm herhalde. Anca bazuka da iyiyim ha. Nereden gelecek? Aha. Hadi, hadi, hadi. Köpek balıkları havaalanına girdi. Köpek balığı mı? Şu helikopteri düzgün kullanan kullansa belki Gonzalez'i savunurum. Gonzalez'in uçağını savun. Tamam. Hayır. Hayır, patlama patlama. Ne olur patlama, ne olur. Tamam. Bitti bu iş. Gonzalez gitti şehirden. Evet. Ya video 21 dakika oldu. Ne yapalım, bazı yerleri keseceğiz. Minigun kötü mağaza. Oo, minigun gelmiş. Ne? İntikam için mi geldiniz? Alın o zaman intikam. He, helikopter var. Mendez aramış bu ara. Tamam, Mendez'e gidelim. Ama bazı yerleri keseceğim. O yüzden bay bay. Geldik.
The rear guard advances, unstoppable. So, you are finished.
Yeah.
Diego, they are finished.
Qué bueno.
Buenos. Herhalde o evet falan bir şey.
And none of us dead. The civilized life of gentlemen. We have our money, so you are free.
Tamamdır dedi herhalde.
You must leave town, of course, and give us control.
Buraları kesmek zorundayım. Kusura bakmayın.
I didn't lose.
Kusura bakmayın burayı kestiğim için.
And now, you're done.
Ama ne yapayım?
You're obsolete.
Ne oluyor lan, tezgah mı lan bu?
You know what?
Ay! Oy! Hadi. Diego Mendez ve Armando da Jerry Martinez gibi çıktı.
Oh, where are we? No place good. I think we outlived our usefulness to the Mendezes. You! Shut up! Hey, they're waking up. Let's get this done quick. Screw this! Die!
Haydi.
Vic!
Lance ateşlerin arasında mahsur kaldı. Onu kurtar. Lance'i kurtarmanın tek yolu içeri buradan girmek. Haydi save yap. Save. Hangi yere save yapabilirim ya? Şuraya yap. Yapıyorum. Hatta şuraya yapayım ya. Zaten o görevi geçtik. Neyse, korkmama gerek kalmadı. <laughs> Hadi ya. <laughs> Ağzım böyle yapınca oluyor. Aa, silahlarımız. Silahlarımız kalmış. Bir şey deneyeceğim. Hani itfaiye görevi yapmıştım ya. O yüzden bakalım yanabilecek miyim? Test edeyim. Yanıyormuşum. <laughs> Bu kadar mı var lan? Bu alev öldürücü olduğu için giremiyorum.
When I tell Mom about this, you're gonna be sorry!
Aa, adam ölmüş. Şimdi uğraşamam aga.
I see your face now, big man.
Lan. Ya ne oluyor arkamda?
You are now about to die.
Birinci valve tamam.
I see you. You're gonna die.
Otomatiğe niye aldık? Neyse, hızlı ol ya. Patlayacak buralar.
Freeze, pinhead.
Alalım bari.
Don't leave me like... Come on, man, let's go!
Haklı. Aksiyon filmi olacak.
Come on! We're not gonna make it out of here!
Şimdi izleyin. Ya. Hak. Evet.
Wow! Now that's what I'm talking about!
Bu kadardı. Evet. Yandık.
I know a way around.
Sıçtık. Çünkü artık Diego Mendez, Armando Mendez de şeyin tarafına geçti.
Hey,
Martinez. Martinez. Eyvah eyvah. Bir sürü düşmanımız var. Neyse. M60'ı alırım şuradan. Bir de AKM var. Oradan da alayım. Tamamdır. AKM'i de aldık ama AK'yi şeyden alayım çünkü burası çok az. Hadi. Of, bazı yerleri ya saldırmayın ya. Bazı yerleri kesmek zorundayım çünkü video çok uzadı. Ben o kadar birkaç deneme yaptım. Sonunda da bu oldu. Lan. Lan. Neyse durduralım şimdilik. Yıldırım'ın geri dönüşü. Yani tekrar vurdu. Vay Phil abi. Phil özlemişiz seni ya.
Comrade, come here. What are you doing here?
Sen yokken başka Phil'la ilgilendik.
I heard there's gonna be a party, so I brought fireworks. Where's Lance? I love that guy.
Parti ne lan? Bu herifi sevdim evet.
There he is. <laughs>
O Umberto abi.
The punk who needs our help.
Ulan Umberto'yu bilmeyen varsa yazıklar olsun lan.
What? Brought any more on it yet, lady boy? No, bro.
Orijinal Vice'den kalma Umberto.
Come here, Vic. What's up, man?
Orijinal Vice'de başka kişiler de var elbet.
Brother, man, at least one of you has something out here and a lot down here.
Diaz ve Gonzalez.
<laughs> So if you guys are ready, let's do this.
Ha bir de Lance.
Lance. Yo, bro, what's up? What the hell's going on? We're about to get hit by those Mendez guys. Thought we could use some of your buddies to crash the party.
Mantıklı.
We should spread out and cover.
3 tane iş yerlerimiz var. Oraları savunun yoksa şey olur mu? İlk işte eğitim neyse.
My name is Lance. Lance, it's time to dance. Simon says, eat lead and play dead.
Sus Lance. Şu an AK'ler konuşuyor.
Come on, Vic. We got him on the run.
Ne oluyor?
Ya.
Oh, I'm not
Ya. Delireceğim. Lance. Lance sakın.
Man, we are the bad asses on the block. Let's get to the next ass kicking. Did you see me taking them down? I'm the black killer from Manila.
Manila.
The Manila Blilla.
Manila Billa.
You're a blidiot. Now shut up.
Harbi. Ağzına tıka lafı. Video 30 dakika olmuş. Ama bazı yerleri kesersem 29 olur.
I'm the Lance Vancerator.
Eretor ne lan? Ayrıca sen bir şey yapmadın ki, ben ezdim adamları. Ya siz niye tabancayla doluyorsunuz?
Ain't nothing can hurt me. The train stops here. I'll put you all in the Lance Vance trance.
Lance boş yapma.
They're running for it. It's time to turn up the pain.
Allah Allah. Nerede? Çok kolaydı. Hadi bin Lance. Ya niye Lance'i de alıyoruz anlamadım. Zaten biz halledemiyoruz mu bu işi?
We roll
Neyse, koruma olarak kalır derdim de Lance ölecek diye korkuyorum.
bowling.
Bowling topu gibi yuvarlayacağız.
Let's find another lane of pain.
Geldik. Gelin lan buraya.
Let's get out
Hayır, Lance. Lance yanıyor.
Sen kendine bak önce. Yanıyorsun. Zaten yanlışlıkla yakmasaydım bence en gerizekalı olabilirdin. Zaten ne demişler? En gerizekalı karakter kim GTA tarihinde? Kim olacak lan? Ne oluyor lan?
Yeah, you understand now.
Alın.
I can't believe it! We're winning!
Ay. Oo. Evet. Evet, son ikisini Lance'le ben halledebildim.
I just received a
Umberto ve Phil'dan mesaj aldım o da. Neyse. 700 dolar. Şu anda iki görevde fail oldum. Ama gerçi üçüncüsünü saymayalım. Denemek istedim. Deneme amaçlı. Neyse. İkisinde de galip çıktım. Evet, bu kadarmış görev. Gidin peşimden. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Rene aşkım, sana ihtiyacım var. Vic şimdi her zaman kinden şek çok bana gel. Bu benim ne bilmem ne. Neyse. Artık bu kadardı ya. O 3 görev açıldı. D, L, R. Delir. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Umarım gelecek videolarda hoşça kalın. Görüşmek üzere. Takipte kalın.